Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Gezgin Piyanist Emel. Bugün sizlerle La Fortuna'da bulunan Arenal Volkanı'nı gezeceğim. Burası ekolojik bir park. Burada 4 tane park girişi var. Ben gene tabii ki de en zor rotayı seçtim. Yolu biraz size göstermeye çalışacağım. Bakar mısınız? Kaya kaya gidiyorum. <laughs> Allah'ım. Bakın. Doğru yoldayım. Ama buradan nasıl geçeceğim? Sanırım şuradan geçmeliyim. Ay. Ay. Ben bu gidişle bu rotayı bir 5 saate bitirebilirim diye düşünüyorum. Normalde 3 saat dediler. Umarım bugün hayvan görebilirim. Hayvanlara dokunmaya çalışma, zarar verebilirler dedi. Zaten o kadar cesarete sahip değilim. Mahsur kaldım burada. Ay! Şuraya bakar mısınız? Ay. Bana bir şeyler oluyor. Baksanıza. Kesin burada bir hayvan vardır. Hemen kaçalım. Taşların altında da böyle çukurlar var. Yanlışlıkla ayağın kaysa bittin yani. Bakar mısınız? Şurada. Hep böyle çukurlar var. Yani yanlış yere basmamak gerekiyor. Yağmur yağıyor şu an. Çok güzel. En sevdiğim yağmur ormanlarında yağmur yağması. Yerlerin kaygan olması. Harika bir duygu şu an. Sanırım devam etmeliyim. Okey. Yaklaşık 15 dakikadır yürüyorum. Ter içinde kaldım. Saçlarımı topladım. Yani kokoşluğun sırası değil diye düşünüyorum şu an. <laughs> Bu yol birazcık daha böyle bir şey oldu. Kolaylaştı sanki. Allah'ım, geldiğim yolları bir var ya. Bilmiyorum, siz gelir miydiniz? Kimse yok. Niye sadece ben varım? Birazcık burada çekebilirim sanırım. Ay. Bu arada yağmur yağıyor. Ama çok bana ulaşmıyor çünkü ağaçlar engel oluyor. Herhangi bir hayvan da görmedim henüz. Sesler geliyor ama zaten ben burada yürümeye çalıştığım için etrafa çok fazla bakamıyorum.
Maymun var mı maymun? Ay, ipi de kaybetmeyelim. Ay. Evet, bu ip benim. Bu ip benim her şeyim. Ay. Eğer adrenalin yaşamak istiyorsanız asıl geleceğiniz park burası. Ay. O neydi? Köke baksanıza. Kırmızı. Çok ilginç. İp nerede? İp. Tamam, buradasın. <laughs> Bu neymiş? Information ölmüş burada. Çok bir de nemli şu an burası. O yüzden de biraz terliyorum. Şöyle göstereyim. Biraz daha yürüdüğüm yolu göstereyim size. Ne haber? Siz yürür müydünüz? Soruyorum. Arada ağaçlardan tutunuyorum da. Şöyle. Vallahi elime böcek möcek gelirse burada çığlığı basarım. <laughs> Ya çok ilginç böyle bir ormanda. Yani domuz falan, ayı falan olmaması ilginç değil mi? Belki de vardır. Bilmiyorum. Ha, bana denk gelmesin de ayı mayı, şimdi uğraşamam. <laughs> Zararsız hayvanlar denk gelebilir. Yürüyüşümün yaklaşık yarım saati geçti. Şu an geçmem gereken yere bakar mısınız ya? <laughs> Yukarıdaki ne? Şöyle bir bakayım. Ay.
Buradan geçmem gerekecek. Alttan geçsem üstten geçeceğim. Ya bu olmamalıydı ya. Çok korkutucuydu. Bayağı böyle bir sürünmek gerekti. Şimdi devam ediyorum. Bu yollarda biraz daha kolay gibi. En azından taş yok. Burada biraz video çekebilirim diye düşünüyorum ama taş olması bir yerde daha iyiydi. Bu toprak taştan daha çok kayıyor. Hissediyorum. Az kaldı. Sanırım şu an lagüne ulaştım. Ama aşağıya bakar mısınız? Şuradaki siyah karaltıyı orangutana benzetmem. Burayı nasıl ineceğim şimdi? GoPro'yla zor olacak. Evet. Son bitiş noktasını çekerek bitirmek istiyorum. Ama çok kaygan, çok dik. Şu an buradaki eğim en az 70 derece. Gerçekten. Ve toprak ve kaygan. Şuradan şöyle bir poşet olsaydı kaysaydım aşağı doğru. Şu an dağılmış olabilirim. Videonun ilk başlangıcındaki halimle şu anki halim arasındaki o farkı bulun diyorum. Şu an dağılmış durumdayım.
Bu mu <laughs> Sana tutunabilir miyim? Ama beni koruyacağını düşünmüyorum şahsen. Ne yapıyoruz? Çömelme. Aa, çok kayıyor burası. Hadi kızım, az kaldı. Gel. Az kaldı. Aa, kayıyorum. Kayıyorum. Gel buraya. Az kaldı. Allah. Şu siyah bitkiyi yukarıdan orangutana benzetmişti. <laughs> Diyorum orangutan ne alaka? Nereye geldim ben? <laughs> Bitirdim. Yuhu. Yaklaşık 1,5 saat sürdü bu zor yolu gelebilmek. İşte bu ya, işte bu. Evet. Hava soğudu. İçeride bayağı nemliydi hava. Şu an burası bayağı bir serin. Sanırım şuradan gidelim. Seni hiç unutmayacağım kırmızı ip. Arkadaşlar en zor kırmızı patika yolu bitirdikten sonra sarı patika yol var. O da atların geçişi için yapılmış. Oraya girmeye çalıştım ama bitkiler çok sıktı. Girişler çok dardı. O yüzden şu an en kolay yol olan mavi patikaya geldim. Buradan doğru volkana gideceğim. Kırmızı zor olan patika yol lagünde bitti. O yüzden mavi yola bağlanmak zorunda kaldım. Burası çok kolay bir rota. Yol açık. Herhangi bir sorun yok. Sanırım bir yarım saat 45 dakika sonra volkana varmış olurum. Bakın ağaca bakar mısınız? Oy. <laughs> Düşüyordum kız. Şimdi bu rotadan doğru devam ediyorum. Tahminimce bir yarım saat 45 dakika sonra manzaranın olduğu yere ulaşırım diye düşünüyorum. Ama bugün çok yağmurluydu. O yüzden tam volkanın görüntüsünü alamayabilirim. Umarım biraz hava açılır diyorum.
Bakın gayet basit yollar, yürünebilecek yollar. Şimdi şuradan size göstereyim. Şimdi burası giriş. Girişten yürümüş olduğum kırmızı yol bu parkın en zor patikası. Daha sonra yeşil rota var. Burası atlar için yapılmış bir rota. O yüzden çok sıktı, buraya gitmedim. Ana mavi yola bağlandım. Şu an buradan yukarıya doğru manzaraya çıkacağım. Bu rota biraz daha kalabalık, insanlar var. Diğer rotada kimse yoktu. Bakalım kaç dakika sürecek burası. Şu an burada koşabilirim sanırım. Bildiğiniz yol yani. <laughs> Yürüme yolu. Benimkinin yanında bir hiç burası. Burada da mavi ipler var bu arada. Bakın mavi ipler. Zaten yol açık yani. Burada da kaybolan artık bilemiyorum. Okay. Yukarıda manzarada görüşürüz. Arkadaşlar şu an finale gelmiş bulunuyorum. Buraya gelmek yaklaşık 2 saatimi aldı. Eğer siz kolay yolu seçerseniz 1 saatte buraya ulaşabilirsiniz. Şu an bulunduğum nokta aslında volkanı görebileceğiniz en net alan. Ama maalesef sisten ve yağmurdan dolayı çok fazla gözükmüyor. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.